Bahar Candan Beşiktaş'ta bir erkekle otel lobisinde para tartışması sonrası karakolluk oldu. Peki olayın iç yüzü neydi? Tartışmanın nedenini Medyatava araştırdı. Kavganın nedeni ürün tanıtımı nedeniyle yaşanan para anlaşmazlığı çıktı. Ortaköy'deki bir otele kimliği belirsiz bir erkekle beraber giden yirmi üç yaşındaki Bahar Candan, aynı kişiyle kavga edince gece sonu tatsız bitti. Katıldığı moda programının ardından gerek sosyal medya paylaşımları, gerek açıklamalarıyla adından sıkça söz ettiren Bahar Candan, kimliği belirsiz bir erkekle kavga etti. Kavga karakolda son buldu. Bahar Candan'la yanındaki kimliği belirsiz erkek, Ortaköy'de birlikte gittikleri otelde kavga edince karakolluk oldular. Sosyal medya fenomeninin erkek arkadaşının aralarında geçen diyalogları ses kaydı alıp "Seni rezil rüsva edeceğim, görürsün sen" dediği iddia edildi. Beşiktaş'ta bir karakolda ifade veren Bahar Candan, görüntü vermemek için arka kapıdan çıktı. Peki olayın iç yüzü neydi? Herkes bu sorunun cevabını merak etti. No Attack isimli ürünün tanıtımı için Bahar Candan'la tartıştığı erkek arasında on dört bin liralık bir anlaşma yapıldı. Ancak otelde yapılan görüşme sırasında Candan'a beş bin lira ödeme yapılınca Bahar Candan o kişi hakkında şikayetçi oldu. Olay bu şekilde karakolda son buldu.